Alman kızları, mini mini etekler, Alman kızları, mini mini etekler, Alman kızları, elma yanaklar, Türk çocukları, elma elma yanaklar, Türk çocukları, çekik çekik gözleri, Çin çocukları, çekik çekik gözleri, Çin çocukları. Adınız Sim Sim Simo, soyadımız Simo, kepçe kulak, kız tavlamak, ıspanak, hey sim sim Simo, kepçe kulak, kız tavlamak, ıspanak, hey sim sim Simo, kepçe kulak, kız tavlamak, ıspanak, hey sim sim Simo, kepçe kulak, tavlamak, ıspanak, hey sim. Kepçe kulak, kız tavlamak, ıspanak, hey sim sim simo, kepçe kulak, kız tavlamak, ıspanak, hey sim sim simo, kepçe kulak, kız tavlamak, ıspanak, sim sim simo, kepçe kulak.
Tamam. Ötekine devam edin. Ötekine devam edin. Ötekine devam edin. Çöp.
Tamam gel. Geç oraya, oraya geç. Şuraya geç. Çantamı aldım koluma, çıktım çarşı pazarına. Çantamı aldım koluma, çıktım çarşı pazarına. Ayakkabım tozata, çöpçü bana
Bu yana dönerek yap kızım.
Tozata, çöpçü bana göz atar. Gözün kör olsun çöpçü, el alem bize bakar.
Kızım bu tarafa dönerek yap.
Çünkü el alem bize bakar. Bu kadar bu.
Evet.
Şarkılara devam edelim mi?
Bunu bir daha yapın ya. Bu yönümü bu yana dönerek yap. Gel Mehmet Ali bu tarafa.
Çantamı aldım koluma.
Heh, sağ şey. Heh. Heh, hadi şimdi.
Çantamı aldım koluma. Ha çıktım çarşı pazarına. Çantamı aldım koluma. Çıktım çarşı pazarına. Ayakkabım tozata, çöpçü bana göz atar. Ayakkabım tozata, çöpçü bana göz atar. Gözün kör olsun çöpçü. Ay ben bir subay beklerken çöpçü de girdi koluma. Ben bir subay beklerken çöpçü de girdi koluma. Gözün kör olsun çöpçü, el alem bize bakar. Gözün kör olsun çöpçü, el alem bize bakar. Şarkılar devam edelim mi?
Devam et.
Tamam. Sorsam bana benden yakındır. Şimdi neden
Abla yeniden bir şey söyleyeceğim.
Hayal Ne oldu?
Kesme.
Ben böyle yapacağım. Ben böyle yapacağım.
Kesme oğlum, devam et.
Sorsam bana benden yakındır. Şimdi neden Uzaktasın. Hayalleri pepin alırdı. Yalanın batsın yalancı. Sorsam benden yakındır. Şimdi neden uzaktasın? Hayalleri pepin alırdı. Yalanın batsın yalancısı.
Baksın yabancı.
Kapına göreyim ve sen inanır mıyım? Varırken seni görsem inanır mıyım? Yeni aşk hayatında mutluluk dilerim. Dönme sakın geri çok dilerim.
Kapına köleyim, nasıl kırayım, yalayım, ben seni görsem inanır mıyım? Yeni yaş hayatın namususu dileyim. Dönme sakın geri çok dileyim.
Şimdi hadi. Evin önünde otururken rastladım pembeliğe.
Önünde otururken bu ne güzellik
Böyle. Hastayım pembeliğe. O pembelik pembelik pembelik. Gönül istiyor bu vakit seni. Geceleri soldurup yüreğimi doldurup ateşine hapsettin beni. Şimdi bu hızlı onu yapamam. Şimdi hangisini yapamam?
O o
Hayır. O o o o o o o. O o o o o o. O o o o o o o. O o o o o o. Aklıma sese of deli gelir. Yine onun peşinden kaçıp gider misin? O seni seni gel yandan gelir. Gel yandan bastıkça yürüp geçer misin? Çatlamış dudağıma su serper misin? O o o o o o o. O o o o o o. O o o o o. O o o o o o. Aklıma gelse de of geri gelir. Yine onun peşinden kaçıp gider misin? O seni seveni yerlerden geri. Yerlerden bastıkça yürüyüp geçer misin? Çatlamış dudağıma su serper misin? Bu da bu kadar. Hani başka şarkılar
Çekmeyin bakalım bakayım gayrı.
Kapatayım mı?
Kapat. Işık sönünce daha mı iyi olur?
Yok yok, onun faydası olur ya. Aa, başla.
Benim kan koymak saray kayı say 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 aman kızayı
Say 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 aman kızayım. Mini mini yiyecekler.
Kızları yürü. Mini mini etekler aman kızları. Kaldırdın mı? Kaldırdın mı?
Kaldırdı.
Bizim köyü, kayı, bizim kan ayol kayı, say say saçlar, aman kızlar, say say saçlar, aman kızlar, mini mini etekler, kızlar.
Biraz fazla söyle sesini.
Mini
Mini etekler
aman kızlar.
Ebe bayanaklar çocukları.
Ebe bayanaklar
Çocuklar. Çekik çekik gözler çocuklar. Çekik çekik gözleri çocukları.
Adınız?
Sim Sim Sim.
Soyadınız?
Kepçe Kulak.
İşiniz?
Kız tavuk.
Yeriniz?
Ispanak. Hey sim sim sim. Kepçe kulak. Kız tavuk. Ispanak. Sim sim sim. Kepçe kulak. Kız tavuk. Hey sim sim sim. Kepçe kulak. Kız tavuk. Ispanak.
Sim sim sim. Kepçe kulak. Kız tavuk. Kepçe kulak. Kız tavuk.
Seni sim sim sim.